Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. <clears throat> Yalı Çapkını oyuncusu Mert Ramazan Demir'in maç oynarken videosunu takipçileriyle paylaşım etti. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere takdim ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.